Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle granolalı meyveli porsiyonlu tart yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Tartımızın ilk önce granolalı karışımını hazırlayalım. Onun için gereken malzemeler: 3 tane küçük boy yerli muz kullanmış oldum. Muzlarınızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebilir. Muzlarınız orta büyüklükte ise 2 tane muz kullanabilirsiniz. Benim kullandıklarım küçük olduğu için 3 tane kullanmış oldum. 2 su bardağı granola kullanmış oldum. Kullandığım granolanın içinde çikolata parçacıkları ve kuru meyvelidir. İsterseniz sade yulaflı da yapabilirsiniz. Eğer yulaftan yapacaksanız içine ekstra kakao yoksa da tarçın ekleyebilirsiniz. Rengi güzel olur. Bir yemek kaşık dolusu da bal kullandım. Karıştırma kabımıza malzemelerimizin hepsini alıp elimizle güzelce yoğuralım. Bu şekilde yoğurmuş olduk gördüğünüz gibi. Şimdilik bir kenara alalım. Şekil vermek için muffin kalıbı kullanmış oldum. İçlerine biraz yağ ekledim. Her yerine gelecek şekilde sürelim. İsterseniz muffin kağıdı da yerleştirip yağ sürmeden de yapabilirsiniz. Herkesin isteğine göre. Bu şekilde yağ sürmüş oldum gördüğünüz gibi. Hazırladığımız granolalı karışımımızdan bir yemek kaşık dolusu kadar ekleyelim. Sonra kalıbımıza göre şekil verelim. Toplamda 8 tane çıktı. Elimizle bastırarak şekil verelim. Kenarlarını yukarıya doğru çıkaralım. Kalıbımızın şeklini alması gerekiyordur.
Bu şekilde şekil vermiş olduk. Gördüğünüz gibi 180 derece ısınmış fırında 15-20 dakika pişirelim. Biz de o arada peynirli karışımımızı hazırlayalım. Onun için gereken malzemeler: 100 gram süzme peynir kullandım. İsterseniz süzme peynirin yerine labne yoksa da krem peynir, isterseniz krema da kullanabilirsiniz. Krema kullanacaksanız kremanızı katı kıvamı alana kadar mikserde çırpıp o şekilde kullanın. 4 yemek kaşık dolusu süzme yoğurt, 1 yemek kaşık dolusu da bal. Malzemelerimizin hepsini kabımıza alıp güzelce karıştıralım. İlk önce süzme peynirimizi güzelce ezip ardından yoğurtumuzu ve balımızı karıştıralım. 15 dakikanın sonunda fırından çıkardım gördüğünüz gibi ve tamamen soğuttum. Mutlaka soğuduktan sonra kalıbından çıkarın kolay çıkması için. Kenarları biraz kalıbımıza yapışmış olabilir. Bıçak yardımıyla yavaşçadan ayırıp çıkaralım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hepsini çıkardık. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. İçlerine peynirli karışımımızdan bir yemek kaşığı kadar ekleyelim. Tartımız için kullandığım meyveler bir portakal, bir kivi, yarım ayıklanmış nar kullandım. İstediğiniz meyveden kullanabilirsiniz. Tartlarımızın üstüne meyvelerimizden ekleyelim. Bu şekilde hazırlamış olduk. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Mutlaka deneyin. Çok pratik, çok da lezzetli ve sağlıklıdır. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.